Merhabalar. Bugün sizinle şehir tanıtımı yapıyoruz. Sizinle şehrimizdeki Emir'le beraber. Merhaba Emir. İlk onu bir.
Merhaba.
Bugün Emir'le beraber size şehrimizi göstereceğiz ama daha şu an şehrimiz gözükülü değil. Bugün sizinle şehrimizi göstereceğiz. Şehir tanıtımı. Emir, niye kafanı öyle yapıyorsun?
Üzdüm.
Vaa! Tamam. Hemen videoya geçelim. Şimdi geldik. Şimdi Game Mode'da göstereceğiz, daha rahat gösterilsin diye. İlk çıktığımızda burada bizim fenerimiz var. Tüm şehri aydınlatıyor.
Ama içi full fener yok.
İçinde böyle ışık taşı var ve netherite fener var böyle. Vaa.
Ama içi full döşeli. Sadece burası açık.
Evet, bakın böyle. Hiç eğlencesi olmayan bir şey. Tamam. Buraya böyle bir fener yapmak istedik. Benim fikrimdi ve Emir'le beraber yaptık. Böyle bu şehrimizin feneri fazla aydınlatmasa da şey. Bu benim
Kalesi Aziz'in.
Bu benim kalem. Bunu neden yaptığım diye hiç sormayın.
Created with free version for non-commercial use.
Hiçbir işlevi yok. Sadece zombilere ev. Ben bu kaleyi yaptım ve bazı yerlerini kırıp cam koydum. Biraz güzel gözüküyor. Böyle içi de böyle.
Ben de geliyorum hemen.
Tamam. Şimdi bura fazla önemli bir yer değil yani.
Yani. Burası zaten yapımı çok kolay.
Evet.
3-4 saniye.
<clears throat> Bura böyle.
Sıra Aziz'in evine geçelim.
Ve burada benim evim arkadaşlar. Bakın. Böyle direkt evimi göstereyim. Böyle girdiğim zaman burada koltuklarım ve televizyon var.
Televizyona maymun.
Televizyonda maymun bir yerlere tırmanmış. Burada kitaplığım, büyü masam, örsüm ve çalışma masam var. Burada odam var. Böyle yataklar falan var. Burada böyle süs olsun diye yaptım. Burada köpkem var. Köpke, ne yapıyorsun? Bu arada adı Köpke bunun ama şimdi gözükmüyor.
Şunu böyle böyle üstüne topman lazım.
Gördüğünüz üzere. Ta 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 ta. Neyse. Burada da sandıklarım falan filan var.
Şimdi dama çıkalım.
Burada damım var. Damda en iyi arkadaşım olan golemciğim var. Golemciğim, ne yapıyorsun? Burada jacuzzi'm var.
Az iyi izle bak. İyi izle Aziz. Çık bir. Lan ben şimdi nasıl geri geleceğim?
Tamam. Burada böyle şezlonglarımız falan var. Böyle. Şimdi burada da havuzum var. Böyle gördüğünüz üzere. Kedilerim var. Niye kedi koydun derseniz şu lanet olası creeper'lar gelmesin diye yaptım. Siz de kullanabilirsiniz. Bu bir taktik. Burada işte şey var. Burada bir tane nether portalımız var. Farklı. Burada da Barış'ın evi var arkadaşlar. Ama şu an Barış yanımızda değil. Neyse.
For non-commercial use.
Burada gördüğünüz üzere Barış'ın evi göstereyim. Burada da <laughs> Mona Lisa ile domuz çok iyi evlenme programı kanalı var herhalde.
Seda Sayan.
<laughs> Burada böyle bir yer var. Burada böyle bir mutfağı var Barış'ın. Buradan çıkın lan lan. Tamam. Buradan böyle çıkınca Barış'ın odası var böyle gördüğünüz üzere. Şurada şey kutuları var. Şalkır.
Şalkır. Bir elmas varmış.
<laughs> Onu ben koydum. Burada da onun kendi yaptığı şeyler var. Şurayı niye buraya yapmış? Burada da benim Fenerbahçe yerim var. Yani şurayı biraz kırmışım yanlışlıkla. Ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe yeri yaptım. Burada benim kulem var ama Creeper malı patlattım. Ve en güzel olan şey burada, en sevdiğim şey olan Türk bayrağımız var.
Türk bayrağımız.
Fazla benzettiğimizi düşünüyorum. Biraz artı yaptık. Bura benim aslında gizli sığınağım. Ama Creeper patlattıktan sonra öğrendiler. O yüzden bir şunu öldürelim. Sen kimsin? Burada böyle işte benim şeyim var. Böyle Türk bayrağımız. Şanlı şanlı bir öpelim. Anımıza da koyalım. Tamam. Böyle piramidim var. Burada Barış'ın havuzu var. Burada Emir'in sığınağı var. Emir buraya sığınak yapmak istedi. Sonra kırdı. Emir böyle kendine sığınak yaptı.
Şehrin deposu bildiğiniz.
Sonra gitti şehrin deposu yaptı. Burada da kedi şeklinde Nether portalımız var. Ve burada Emir'in evi var arkadaşlar. Emir'in evi bura. Böyle çatısından inelim.
Bura odam.
Bura Emir'in odası.
Yatağım.
Böyle siyah bir kedisi var böyle. Bu evi ben dizayn ettim. Böyle.
Burada da bir tane köpeğim var, Cesur.
Created with free version for non-commercial use.
Evet. Burayı ben dizayn ettim. Böyle Emir'in garsonu var.
Garson değil, şef. Şefin de kedisi var.
Emir. Evet, şefin de kedisi var. Emir böyle... Ya Batu abi bir bekler misin? Burada Emir İskelet'in Maceraları filmini izliyor. Burada Emir'in atı var. Burada Emir'in havuzu var.
Şurada da Batuş'un evi var.
Ve burada da Batuş'un, yani çakma Vales'in şeyi var. Balığı var. Ben diyorum yapmam. Burada bizim aqua parkımız arkadaşlar. Böyle A şeklinde.
Ama bayağı uğraştık.
Evet böyle kaydırakları var. Böyle Emir'le deneyelim.
Sen ilk önden kay.
Böyle kaydırak. Cidden çok eğlenceli bakın.
<laughs>
Böyle. Benim en sevdiğim kaydırak bu gökkuşağı.
Ben direkt benimki gökkuşağı.
Böyle gördüğünüz üzere gökkuşağı gibi.
Az gel.
Böyle çok güzel. Şeyle bir sabah yapalım biz.
Arkadaşlar
Bir şöyle hemen tamam. Böyle gördüğünüz üzere. Burada bir aqua parkımız var ve şurada misafirlerimiz var. Bay Domuz Adam ve Bay İnek Adamlar. Böyle buradan da çıkalım. Bu kaydırağın ne suçu var? Buradan da kayalım.
bu kaydıraktan sen kay, ben fazla sevmiyorum.
Biraz oyun. En sevmediğim yerlerden biri bu. Ama en sevmediğim şu bu arkadaşlar. Hem kısa hem yavaş. Ama en sevdiğim gökkuşağı, yani şuradaki rengarenk olan.
Hem hızlı hem kısa.
Evet. <clears throat> Hem hızlı hem de biraz orta boyutta.
Hem de bir de geniş.
Evet yani bakın. Çok güzel. En sevmediğim de bura.
Az gel kantini tanıtalım.
Evet burada Mahmut abinin kantini var.
Mahmut abi de var.
Buradan yemek alabiliyoruz. Mahmut abinin kedisi var. Her gün besliyor.
Mahmut abi bize bir et ver ya.
Mahmut abi.
Aha verdi.
Created with free version for non-commercial use.
Aynen. Tamam. Şimdi buradan da çıkalım. Başka nereye kaldı? Şurada Emir'in şeyi var. Kırık kazması var.
Kazma ama bir set yapmak için bunları kırdık.
Burada bizim slime kalemiz var. Böyle zıplayabiliyoruz.
Uy, babu.
Burada Emir'in piramidi var ve netherite şeyle yukarıya çıkmış böyle. Ve bu kadardı. Yani şehre bakınca bir de şey vardı.
Son olarak bir şey kaldı.
Emir'in sahili.
Neydi? Sahil.
Emir böyle sahil yapmış kendisine. Bura güvenli havuz. Bak buraya. Burada açık.
Balık falan hiçbir şey yok. Ama burada açık havuz.
Evet.
Yani deniz.
Yani buralara niye sandık koymuş bilmiyorum millet.
İnsanlar içeceklerini falan koysun diye.
Veya böyle girerken.
Malzemelerini, eşyalarını, telefonlar falan.
Evet. Tamam. Şimdi neyse arkadaşlar, bu şehir tanıtımı videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olup yani aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Tamamen şu şekilde yapın arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Gördüğünüz üzere böyle yapın. Böyle like butonuna böyle kırın ya.
Hatta ben yapayım hemen.
Böyle like butonu kırın.
Uy.
Böyle like butonu kırın arkadaşlar. Böyle kırın, böyle böyle kırın, böyle kırın, böyle kırın. Tamam mı arkadaşlar? Böyle like butonunu kırın arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup bu şekilde like butonunu kırarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.